Şimdi Selçuk Tepe ile Sinema Yerli Ana Haber hafta sonu. Şimdi Selçuk Tepe ile Sinema Yerli Ana Haber hafta sonu.
Ne zaman ki bu eve gerçekten aşık bir çift gelir, ben o zaman yanına gelirim demiştim sevgilim. Sonunda oldu. Şimdi yanına geliyorum.
Beluso Mobilya Sundu.
Afili Aşkı sundu. İyi akşamlar. Sinema Yerli TV ekranındasınız. Sinema Yerli TV ana haber hafta sonu hoş geldiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugün 18 Mayıs 2024 Cumartesi Sinema Yerli Ana Haber hafta sonu başlıyor. Sayın izleyiciler, MHP lideri Devlet Bahçeli Partisi'nin belediye başkanlığıyla Kızılcahamam'da istişare kampına girdi. Ayhan Bora Kaplan soruşturmasındaki kumpas iddialarına dayandı. FETÖ benzerlerine yapılarak müsaade etmeyeceğini söyleyen Bahçeli'den Özgür Özel'e Kobani davası mesajına geldi. Sinema Yerli 19.01.
Kumpasçılarla işimiz olamaz. FETÖ ve FETÖ benzeri yapıların devlet içinde feodal ve imtiyazlı alanlar oluşturmalarına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz.